Günaydın herkese. Biz okula gidiyoruz. Okula mı gidiyorsun Aslan? Çok heyecanlısın değil mi? Oyuncak alacak mısın yanına?
Evet, hocam.
Hadi al, ne alacaksın?
Merhaba.
Tamam al, hadi gidelim. Asil abi okula mı götürüyorsun? He? <laughs> Hadi çıkalım. Şu şekilde evden çıktım, Uğur'u bekledim, çocukları hazırladım derken ben yine hazırlanamadım. Bir elbise bir babet giydim ve çıkmak zorunda kaldım. Saçımda nemli şu şekilde topladım. Yani koştur koştur okula gidiyoruz. Gecikmemek için, aslında tam saatinde vermek için. Bakalım bugün de yine okulda bekleyeceğim. Bugün okulda ikinci günümüz, oryantasyondayız. Alıştık sayılır. Dün gayet güzel geçti. İki buçuk saat geçirdi Aslan dün okulda. Bugün bakalım neler olacak. Merak ediyorum. <laughs> Çok hevesli gitmiyor mu? Bayağı hevesli gidiyor şu an. Tam saatinde geldik bugün. Dün biraz gecikmiştik. Aslancığım iyi dersler. Herkese selamlar. Eve geldik okuldan. Aslan erken çıktı. Daha doğrusu bugün uykusu çok erken geldi. Normal eski düzendeki uyku saatinde uyumak istedi. Öğretmeni de çok zorlamayalım dedi. Yani bir saat on dakika falan e, tamamen sınıfta durmuş oldu. Biraz parkta oynadı. yirmi dakika kadar da rehber öğretmeninin sınıfında, odasında hamur oynadı. Sonrasında rehber öğretmenimiz çok zorlamayalım ikinci günümüz dedi. Hani bir soğuma, bir e, okuldan gelmeme isteği arzusu oluşmasın diye e, şu an böyle bırakalım isterseniz dedi. Ben de çok zorlamak istemedim. Gerçekten çünkü çok uykusu geldi. Süt süt falan diye ağladı. E, sınıftaki arkadaşlar ağlayınca o da ağladı. Yani çocuk çocuktan etkileniyor işte, yani mümkün değil etkilenmemeleri. Sürekli duygu değişimi yaşıyorlar. Aslında eve de gelmek istemedi. Ben uyuyacağım diyor ama burada uyuyacağım diyor. Burada uyunmaz anneciğim diyorum. Eve gidelim diyor. Yani hem yatağında uyumak istiyor hem okulda kalıp eğlenmek, zaman geçirmek istiyor. Bir kararsız kaldı. Öğretmen de kararı siz verin, o karar vermesin dedi. Hani arada bırakmayın çocuğu dedi. Sonrasında Aslancığım uykun var mı dedim. Evet dedi. Eve gidiyoruz o zaman dedim ve eve geldik. Şimdi yeni Asil uyudu. Aslında eve gelir gelmez uyuttum. O uyudu bir, bir saat kadar olacak. Kahve içip kendime geleceğim ve günü burada noktalıyorum. Umarım yarın okula gittiğimizde Aslan sorun çıkarmaz. Bugün grup olarak takıldılar sınıfta arkadaşlarıyla. Yarın öğretmeni bireysel almak istiyorum dedi. Bireysel. Nereye gidiyorsun aşkım sen? Okuluna mı?
Hayır, ben arkaya.
Evet arkaya. Evet anneciğim.
Ama arkaya.
Asiye'cim sen abini mi bekliyorsun? Abin derse girdi. Abini mi bekliyorsun aşkım? Hı? Çiçeğim. <laughs> Aslan derse girdi. Biz de Aslan'ı bekliyoruz şimdi. Öğretmeniyle bugün bireysel oryantasyonda oyun oynuyorlar sınıfta. Ben de çıktım. Birazcık durmuştum. Asitoş. Anneciğim ne yapıyorsun? <laughs> Bu çocuk da oturuyor biliyor musunuz? Güncelleme geldi. Bu çocuk oturuyor artık. <laughs> Güzel kızlar eklesin. Aa, bu ne hırs anneciğim. Bu ne hırs böyle? Şimdi Aslan oryantasyondayken ben rehber öğretmeniyle konuştum. Aslında gelirken hiç sorun yaşamıyoruz Aslan'la ama gelince bir panik oluyor Aslan'da. Niye bilmiyorum. Tek kalacağım korkusu galiba. Ya da kardeşiyle ilgili. Annem kardeşimle kalıyor işte ben gidiyorum onlar ne yapıyor gibi. Şimdi rehber öğretmenimizle ben konuştum. Şimdi Uğur konuşuyor. Ay umarım aşacağız bunları. Bu oryantasyon rahat geçecek, bitecek. Aslan alışacak umarım. Öğretmenlerimiz de çok çabalıyorlar. Aslan da seviyor aslında okulu ama tabii onun içinde böyle bir ilk deneyim olduğu için biraz <laughs> zorlanıyor. Ağlamıyor falan ama bizi yanında istiyor. Tek sorun o. Bakalım nasıl geçecek bu haftamız. Diğer haftada normal bir şekilde sabah başlayacağız artık. Anneciğim yavaş. Yavaş anneciğim yavaş. Şimdi bir saat buradayız. Aslan'ın dersten çıkmasını bekliyoruz. Çıkınca da gideriz muhtemelen. Eksik alışverişlerimiz var kırtasiye ile ilgili. Onları tamamlarız. Düzenleme kutuları falan alacağım. Eve de oyuncaklarını koymak için kutular alacağım. Onların alışverişine gitmeyi düşünüyorum. Bu da The Baba, Veli.
Seninle de konuş, seni, seninle de konuştuğu gibi işte. Hani biraz da e, yani ya Aslan'ı buraya iteceğiz, yönlendireceğiz.
Evet, benimle de konuştu.
Kararlı olacağız. Zaten biz son zamanlarda kararlı tavırlar, yani işte bu şimdi ilk zamanlarda yapmamıştık da son zamanlarda kural koymaya başladık.
Evet aşkım bak ben kural koyuyorum ama sen tam koymuyorsun ya.
Her ağladığında tamam şimdi ikimiz aynı anda yapacağız.
Sen koydun, ben zaten koyuyordum.
Ee, ya bugünkü ağlamasına anlam veremedim. Biraz gereksiz ağladı niyeyse. Ya içeri gittiğinde seni istedi. Orada içeride ağladı.
Aşkım aklı kalıyor bence. Asil'le burada kalıyorum, bekliyoruz falan ya. Asil'i de merak ediyor. Annemle babam Asil'le beraber ben tek kalıyorum gibi. Onun kaygısını yaşıyor diyor öğretmen de.
Bilmiyorum yani belki inşallah ne kadar kısa sürerse bizim için o kadar iyi olacak.
Umarım.
Ufak bir sancı çekeceğiz ama inşallah kısa olursa herkes için iyi olacak. Yani biz haftalardır bu günleri bekliyorduk.
Evet inşallah. <laughs> Bunun geçmesini bekliyoruz.
Şimdi de inşallah. Aynen. Değil mi Asil?
Bu da anı kalsın. Aslanın okul anısı diye burada. Hayır, bitmiş artık. Ne sıyırabilirim ki artık bundan? Bu cihazım gerçekten çok memnunum. Oswald. üç senedir benimle. Kremlerimi bununla uyguluyorum. O kadar iyi ki. Size anlatamam. Bu tarafı ısı veriyor. Purest'ın birçok ürününü kullanıyorum. Gerçekten aşırı derecede memnunum. Ama bu var ya bu. Bu renk eşitleyici. Bu muhteşem bir şey. Bir de bununla şeyi keşfettim. Bunu sürdüğümde biraz bekletiyorum. Ve kendi kendine emiliyor. Yüzüme peeling yapıyorum elimle. Bütün ölü deri çıkıyor bununla. Bu serumla. Bu Çocuklar uyuyor. Biz de dışarıya çıkacağız. Onlar uyuyorken ben de şöyle bir kendi bakımlarımı yapayım. Pazar bugün günlerden bu arada. Alışveriş yapacağız. Aslanın okul alışverişleri, son kalan eksik parçalarımız, benim almak istediğim birkaç şey var. Tatil dönüşü. E hadi o zaman alışverişte görüşürüz. Ben gideyim saçlarımı falan kurutayım, bir şekle sokayım. Çok temiz, çok güzel oldu cildim şu anda. Çok beğendim, aydınlandı. Çıkmadan da makyajımı yapacağım, saçımı yapacağım. Çocuklar uyuyorken şimdi gidip bir kahve içmek istiyorum. Alışverişte görüşürüz. Bunlar da bizim Afyon'dan aldığımız ganimetlerimiz, hediyeliklerimizi dağıttık. Bunlar da bizim kendimize ev aldıklarımızdı. Hepsi bitmek üzere <laughs> neredeyse.
Evden bir çıkışımız var.
Çıkış, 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 çıkış ya, çıkış, çıkış ya, çıkış.
Bir de çıkışımız var yani. Öyle böyle değil. Çıkış yaptık, evet.
Ya,
Şimdi M bir'e doğru gidiyoruz. H and M'den Asil'e alacaklarım var. Sonrasında Aslan'a kırtasiye alışverişini orada bulduğum kırtasiyede yapmak istiyorum.
çık, başımıyor, yanamıyor, oynamıyor.
Bulamazsam Kitapsan'a gideceğim geçen günkü gibi. Aslancığım,
Ya,
Kitapsan'dan da falan umarım bulabileceğimi düşünüyorum. Akrilik boyanın büyük boyları kalmış her yerde. Bizim öğretmenimiz beş yüz milim istedi. beş yüz milimi hiçbir yerde yok. Depolara falan baktırıyorlar hep. Umarım bulabiliriz. Bugün eksiklerimizi tamamlarız. Yarın da okula artık kırtasiyeyi teslim ederim. üç dört gündür arabada geziyor kırtasiye ürünlerimiz. Bagajda hepsi. Bir de etiket alacağım. Umarım etiketi unutmam. İsim yazmak için etiket alacağım. Ne kadar zormuş veli olmak, gitmek orada beklemek, sabır sınavından <laughs> geçmek, ağladığını görünce öğretmeninin yön-, yönlendirmesini beklemek, müdahale edememek, İçinizin acıyıp gene de öyle böyle durup öğretmenin önünde hayalet gibi olmanız gerekiyor. Çünkü öğretmenine alışıp güven duyabilmesi için. Gerçekten çok zormuş. Yani daha neler yaşayacağız bilmiyorum.
Allah,
Çok fena.
çok iyi.
Şu da şu havada giydiği yeleği yavrumun <laughs> çıkardı neyse ki.
Anne, yoyum, yoyum.
Yavrum, yavrum.
Baba, buna
Alışverişe gidiyoruz.
Hayır hayır.
Dur bakalım. Şimdi H and M'e doğru geçiyoruz. H and M'in geri dönüşümü için evden bir şeyler ayırmıştım. Çocukların küçülenleri. Onları vereceğim. İndirim çeki alacağım. Sonra da Asil'e alışveriş yapmayı düşünüyorum o çeklerle.
Baba, nereye koydun?
Şimdi geri dönüşüme ürünleri verdik. Uğur, istersen benimkini aç ya da seninkini aç uygulamayı.
Ben iptal ettim zaten. Senin telefonu açacağım.
Tamam peki. Kombinimi de ayna bulmuşken göstereyim dedim. Yalnız o değil de H and M'in iç giyimine aşırı zam gelmiş. Ne diyorsun? <laughs> Aşırı zam gelmiş. Yeni sezon çok yüksek. Aldım gene de bir iki parça bir şey.
Lütfen kokuyoruz, tamam. Siz, yapayım.
Aldım. Ondan var senin o renk.
Açayım.
Başka bak bakalım ne beğeneceksin.
Hmm,
Ne seçsen ne seçsen.
Bunu verdi, bunu verdi. Hmm, bunu alacağım ben.
Baksın. Şundan. Ama bu forma.
Diyeceğim.
Ama okulda forma giyilmez.
Diyeceğim. Diyeceğim ama bunu diyeceğim ben. Baba ben bunu diyeceğim.
Onu mu?
Uğur forma seçti.
Evet, bunu seçtim ben.
Bak şurada Spider-Man var, gördün mü? Şurada.
Var. Haklısın var o kadar küçük.
Aa, Hot Wheels var bak. Olur aşkım o aslana.
Orada bana.
Kaç yaş?
Bir buçuk iki. Dur aslan.
Aa, bana orada.
Hot Wheels.
Ya. Attı sanması çok şeydi ama.
Tamam tamam bekle. Dur. Düşeni verir misin?
Baba ben bunu alacağım.
Dur bekle.
Bunu alacağım ben.
Çok mu sevdin?
Bunu alacağım ben.
Çok mu sevdin sen onu?
Bunu alacağım ben. Baba.
Ne alıyorsun bakayım?
Bunu alacağım.
Ne var bunun üzerinde?
Hot Wheels mı?
Ama attı sanması bunu alacağım ben.
Ne var onun üzerinde?
Ama alacağım.
<laughs>
Ayım ben.
Okula mı gideceksin yarın?
Tamam.
Ayım ben.
Tamam.
Aa, bunu
Aldın mı?
Orayı yap. Sevin bir.
siyah
Deneyelim anneciğim üzerine. Bakalım nasıl olacak. Aç babası bir. Bir deneyelim bakalım. Okulda giyersin kışın. Deniyoruz. Çok güzel.
Gel oğlum.
Tam böyle mont kolej havasında. Giy bakalım anneciğim bir.
giydim.
Hii, çok yakıştı.
Yedirdim.
Aman Allah'ım.
Oo, bunu alalım kesin bence.
Tamam.
Aslan çok yakıştı.
Bunu alacağım ben.
Bunu alalım değil mi?
Tamam al.
Evet.
Çak.
Öp beni.
Gel.
<laughs>
En, en sevdiğin.
Gel Bunlar. Bunlar da.
Onu da aldık tamam.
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 Bu ne? Bu da çok güzel. Çok tatlı.
Bu ne şeyde?
Bitti mi alışverişin?
Evet, bitti.
Tamam mı?
Ana! Bu ne?
Spider-Man kostümü.
Ya.
<laughs>
Bu ya.
Korktun mu?
Kaç, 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 gidiyor, kaç.
Şu son yirmi gündür falan hiç kendimize alışveriş yapmıyoruz. Sadece Aslan'a alışveriş yapıyoruz. Şimdi yaptık okul alışverişini. Bir kırtasiyesi kaldı. Şimdi D N R'a gidiyorum burada. Umarım vardır, alırız ve eve gideriz. Yoruldum gerçekten. Aşkım bu kalabalıkta şimdi senin bir şey yemen şey mi? <laughs> Şart mı? Ya çok kalabalık.
Kalabalık kalabalık değil hayat.
Ve Asil uyumadı yani. Kucak istiyor. Bebek arabasını sürüyorum. Paketleri koydum bebek arabasına.
Tatlı yemek istiyormuş. Ben bir an önce çıkmak istiyorum. Diyor ki oturalım tatlı yiyelim. Aslan durmuyor. Asil uyumadı, durmuyor. Scooter'ı bebek arabasına yükledik. Bebek arabasının üst kısmına poşetleri koydum. Tren geliyor. Kocam da tatlı derdinde. Bu kadar boğazına düşkün olma aşkım. Çok boğazcısın. Zaten D N R'da aradığım bir şeyi bulamadım yani. D N R'da yine akrilik boya yok. Kitapsan'a gideceğiz, bakacağız. Bulamadık. Etiket buldum ama tam içime sinmedi. Gene de aldım, ne olur ne olmaz. Bakalım. <laughs> Halime bakın. Asil de babasının kucağında. Rezillik ya. Aslan orada, scooter şurada, çantalar orada, burada poşetler. Bu ne? Çok şükür çıkabildik. Ve akşam oldu. Ve acıktım. Ve yoruldum. Ben niye bu kadar çabuk yoruluyorum aşkım son birkaç aydır? Sence? Bir de kapya biber ve yeşil biber verir misin? Eve geldik. O kadar yorgunum ki, o kadar yorgunum ki dışarıda yemek yemek varken akıllı gibi gitmeden pirzola çıkarmışım. Bir de marinelemişim. Dedim ki Uğur'a yolda, aa evde pirzola vardı. Onu yapacaktım. Böyle pirzola salata falan istiyordu canım. Çıkarmasaydım dışarıda yiyecektim yani. Ne gerek vardı? Neden çıkarmışım dedim. Şimdi salata hazır gibi. Biraz buna sos yapacağım. Ete de biraz tereyağı ekleyeceğim şimdi. Banyo yaptıracağım eti. Sonra etimiz pişmiş olacak. Sonra yemeğimiz hazır. Öf be. Şef miyim neyim ben? Tabii ki döküm tavanın etkisi var da yani. O zaman bize afiyet olsun.
Bu hepimizin çocukluğu arkadaşlar ya. Pastel boya ve bunun kokusu. Ve bu hiç yıllardır değişmeyen taşıma kutusu.
Mutfaktan sesleniyorum. Çok fena bir vlogtu. Çok karma karışık, yorucu, alışveriş dolu, koşturmalı, tempolu bir vlog oldu, farkındayım. Umarım severek, keyifle izlersiniz. Benim gibi bebesi okula başlamış annelere de bol sabır ve yardım diliyorum. Hepimiz için güzel bir öğretim, eğitim yılı olsun umarım. Herkese öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Mutlaka bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.